Evet, dizilerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz dizi bir fonksiyondu. Neydi farkı? Tanım kümesi sayma sayısıydı. Yani şu n artıdan reel sayıları olan her fonksiyona siz dizi diyorsunuz. Burada değişkeni genellikle n kullanıyoruz. Bu n de 1, 2, 3 şeklindeki sayma sayılarımız olacak. Kuralımız işte biz biliyorsunuz fx eşittir x'li bir kural bulurken değişken x olduğu için burada da genelde n'li bir kural bulacağız ki seçeneklerimize de görüyorsunuz. Genel terim, genel terimi nedir? İşte fn eşittir an, yani onun kuralını veren, o dizinin genel kuralını veren n'inci terime biz genel terimi diyoruz. Ve burada elemanlar yer değiştirmez. Yani an işte A1 birinci terim, ikinci terim nokta nokta sonsuza kadar böyle devam ediyor. Bunların bir de kuralını veren AN yazalım şuraya. O halde burada yerler değiştirilmiyor. Sıra önemli. Gelin hemen birinci sorumuzla başlayalım. Evet, birinci sorumuzda sayı dizisinin genel terimi yani AN soruluyor. Ne dedik? N'e sayma sayısı vereceksiniz. Sayma sayısı verdiğinizde burayı zaten tanımsız yapıyor. Yani A1'in görüntüsü yok. Birinci terim yok. O halde iptal ettiniz. Genel terim olamaz. Aynı şekilde logaritmanın içi tanımlı ama pozitif olması gerekiyor. O halde burada da iptal ettiniz. Karekökün içi de sıfırdan büyük eşit olacaktı. 1 koyduğumda A1 yine tanımlı değil. Buraya geldiğimde tanjant pi bölü 2 tanımsız oluyor değil mi? Sin bölü kos, evet. O halde tanımsız olduğu için A1 yine yok. Geldim E şıkkına. N yerine 1 koyduğumda sin pi sıfırdır. 2 koyduğumda 2 pi, evet, sıfırdır. Yani görüntü kümesi, evet, sabit fonksiyon olayında sabit dizi diyeceğiz. Ama burada genel terimi olabilir mi? Doğru cevabım Edirne'dir. İkinci soruda kaçıncı terimi 9 bölü 2'dir diyor. Ben kaçıncı terim olduğunu işte 5. terim desem A5, n yerine 5 koyuyordum. Bilmiyorum dedim ve k'ncı terim olsun ve k isteniyor. Hemen n yerine nasıl fonksiyonda x yerine koyuyorsak burada da n yerine koyuyoruz. 5k artı 1, k artı 1. Bu nereye eşit olacak? 9 bölü 2'ye. Artık 4 işlemi yaptığınız K'yı 7 buluyorsunuz. Yani A 7. terim olduğunu söylüyoruz. Hemen 3. soruya geçiyoruz. Sabit dizi yani sabit fonksiyon olduğunu biliyorum artık. Yani C gibi bir sabit bir sayıya gidecek. O halde değişken kalmamalı. AN dizisini şu şekilde 3 parantezine alırsam aşağıda da n parantezinde x artı 2 n artı 2. Biliyorsunuz değişkeni yok edeceğim. Yani n-2 aşağıda da olmalı ki sadeleşsin. N'li bir terim kalmasın sabit dizi olacağı için. Burada x artı 2 parantezini aşağıya alırsam bakın x artı 2 parantezinde n artı 2 bölü x artı 2'dir. Benim amacım N-2 yok etmek. Bu ne demek? Şuranın eksi 2 olması. Yani 2 bölü x artı 2 eksi 2'dir. O halde bunlar sadeleşir. 1 eşittir eksi x eksi 2'den x'in cevabımız eksi 3, yani C şıkkı diyebiliriz. Sonludizi ne oluyor? Biliyorsunuz sayma sayısıdır demiştik tanım kümesi. Bunun bir alt kümesini alacaksınız. İşte 1'den K'ya kadar, yani bu kümenin alt kümesi sınırlandıracağız. Bu sonludizi tanımlanıyorsa o halde burada dikkat ediyorsanız tanımsız yapan 9'dur. A1, A2, nokta nokta A8'e kadar hepsi tanımlı. Kaç terimlidir? En çok cevap tabii ki Denizli. Diziler eşitse o halde kurallarının aynı, yani genel terimlerin aynı olması gerekiyor. Çok da kolay, artık bildiğiniz payda eşitliyorum. AND eşittir BN. Şunlar gitti. Polinomların eşitliğini uygulayacağım. Biliyorsunuz n'li terim, n'li terim o halde katsayısı yani 2m'dir. Buradan m'i bulduk. Sıra geldi sabit terimde, oradan da k'yı buluruz. Çarpım istendiği için doğru cevap Ankara. Evet, tam sayıdır. Biz biliyoruz ki bölme işlemi, şunu hatırlayalım daha doğrusu. A bölü B bölüm C kalan K ise A bölü B bölüm artı kalan bölü bölendir. O halde burada bildiğiniz polinomlardaki bölmeyi yapıyorsunuz. En yüksek dereceyi yok etmekte amaç. Hemen çıkarmaları işaret değiştirerek şunların gittiğini. Bu sefer de 2 kere diyorum. 2n artı 2, yine işaret değiştirdiniz. Ve kalan 16. Yani bu ifade aslında şuymuş. N artı 2 artı 16 bölü n artı 1'e eşitmiş. O halde buradan terim tam sayı, bu tam sayı olacak. Tam sayı olması için zaten n sayma sayısı. Burası tam sayı. Şurası beni ilgilendiriyor. N artı 1 16'yı tam bölmeli. 16'nın bölenleri bir kere n'e en küçük 1 verebiliyorum. Sağlıyor mu? Evet. 16'nın bölenleri 2, 4, 8 ve 16. O halde kaç terimi? Tabii ki 4 terim. İşte A1, A3, A7, A15. Pozitif değildir. Yani sana diyor ki işaret tablosu yap. Pozitif, negatif. Ne yapıyordum? Hemen işaret tablosu. Hangi değişkene göre yapıyorsunuz? Burada n değişkeni, sayı doğrusu. Kökleri buluyordunuz. Bunu 0 yapan değer. Aynı şekilde burayı da kökleri çarpanlara ayırdım. Yani 7 ve 2 çıkacak kök. Sayı doğrusu olduğu için en küçük küçükten büyüğe sıralıyorsunuz. Kök işareti.
Çift katsayı 2 tane çiziyorduk. Bunları hatırlıyorsunuz. En yüksek derecenin katsayısıyla başlıyorduk. Burası pozitif, baş katsayısı, burası da pozitif. Böldünüz, artı. Kök gördünüz, işaret değiştirdiniz. Sizin pozitif değildir, yani negatif olduğu kısım isteniyor. Ama siz bu AN diziden bahsediyorsunuz. A1, A2 yani sayma sayısı olmalı, burası olamaz. O halde şu kısım beni ilgilendiriyor. İşte burada A2 sıfırdır. A3, A4, A5, A6. Kaç tane? Cevap Bursa. 4 tanedir. Evet, ilk 35 terim yani A1 artı A2 artı A3, A4 böyle nereye kadar? A35'e kadar gidiyor. Şunları da yazayım. Bu toplam isteniyor. Şimdi A1 dediğinizde burada negatif eksi 1'in kuvvetinden bahsediyorsunuz. Tek kuvveti hep eksi gelecek. N yerine artık 1 koydunuz. 9. A2'yi bulurken çift kuvvet artı yapacaktır. 8, 5 daha 2 kere 4, 8, 13. Aradaki fark hep 4 fark olarak gidecek. İşarete bakmadan konuşalım. 17. Şimdi ama tek de eksi, bunda artı olacak. 4 fark var. 21. Hep 4'ün katı çünkü. Bu şekilde gittiğini biliyorum. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Hemen onu gösterelim. Şurada her iki terim topladığınızda fark 4. O halde kaç tane bu şekilde iki terim, iki terim böyle toplarsak 17 tane olmaz mı? Birden 34 tane. O halde ikişerli ikişerli 17. Yani bu toplam şurası 4 çarpı 17. Tek A35 kalıyor. A35 içinde n yerine 35 vereceğiz. Biliyorsunuz eksi olduğu için tek kuvvet negatif olacak. Eksiyle çarpım şeklinde şuraya koyalım. 4 çarpı 5 artı, pardon 35 artı 5. Bu işlemi yapıyoruz. Evet, burası 140. Önünde de eksi vardı. Bunu çarptığınızda 68, topladığınızda da Ankara'yı bulmuş oluyorsunuz. Evet, fonksiyonlarda da bunu çok uyguluyorduk. A1'e vermişiz, A15'i istiyoruz. Yani A1'in altına ya da A15'in dışına çıkamayacaksınız. 1'den 15'e kadar bu sınırlar içindesiniz. O halde n'e en küçük ne verebilirim? A1'i elde edeceğim. Evet, n'e 1 verebilirim. N'e 1 verirsem, hatta şu AN'yi de bu tarafa atabilirsiniz ya da böyle kalsın, hiç fark etmez. 1, 1 daha 2.
A1 artı 1. Daha sonra n 2 verdiniz. 2 verirseniz A3 eşittir A2 artı 2 olur. N'i 3 verirseniz A4, A3 artı 3 olur. Böyle nereye kadar n'e ne değerini vereceğiz? Maksimum 15. 15 verirseniz 16 yapar. Oysa ben sınırım 15'ti. Yani 14 verebilirim. O halde burası 15 yapar. Bunları da taraf tarafa topluyorum. Şunlar böyle birbirini götürüyor gördüğünüz gibi. O halde solda A15 zaten istenen oydu. Sağda şu 1. Onu bana çünkü o şekilde tanımlamış ve 1'den 14'e kadar olan sayıların toplamı. Bu da Gauss ardışık sayılar. N çarpı n artı 1 bölü 2. Bu işlemi yaptığımızda biz şurası 105 yapar. Bir daha doğru cevabımız Bursa olacaktır. Evet, burada indirgeme bağıntısı görüyorsunuz. İndirgeme bağıntısı ne anlama geliyor? İşte bir terimi kendinden önceki bir veya birkaç terim cinsinden tanımlanan diziler diyoruz. İşte gerçekten kendinden önceki şeklinde tanımlanmış o halde indirgeme bağıntısı. Sizden 10. terimin 8. terime oranı isteniyor. Çok da kolay bir soru. N yerine 10 elde edebilmek için 9 vermem yeterli. O zaman A10 9 çarpı A9 diyebilirim. A9'u da indirgeyelim. A9 için n yerine 8 koymam yeterli. Buna eşit. Hatta zaten soruyu çözdük. A10 bölü A8'in direkt Edirne olduğunu söyleyebiliriz. Evet, burada da A1 ve A5 verilmiş. Hemen bunları tabii ki kullanacağım. Bakalım nasıl bir ilişki kurabiliyoruz. N yerine 1 yazarsak A3 2A2 eksi A1 olur. Aynı şekilde N yerine 2 koyarsak 4, hatta 3 koysam evet olmaz. 2 koyayım daha rahat görmüş olalım. A4 2A3 eksi A2, en son 3 koyacağım. A5 çünkü bana verilmiş. Buradan 2A3 2 koymuştuk. Pardon, 3 koymuştuk. 4 eksi A3 olacak. Şimdi şunları bildiklerimizi bir yazalım. Şunu biliyorum. 4 olarak verilmiş. Şunu da biliyorum. 16. Burada A3'ün 2A2 eksi 4 olduğunu biliyorum. Şurada yazarsam 2 çarpımında A3. Bakın tek bilinmeyen cinsinden yazmış olacağım.
O halde burası düzenlediğinizde 4A2'den 1A2 çıktı. 3A2 eksi 8. Bu ne? A4. Gelip burada yerine koyuyorum. 16 eşittir 2 ile bunu çarpıyorum. 6A2 eksi 16. Eksi A3. A3'ü de biliyorum ki 2A2 eksi 4, yani eksiyle çarparsak. Düzenlediğinizde bakın tek bilinmeyeni o da A2 olduğunu görüyorsunuz. Yani buradan 28 4A2 ise A2 de 7 olarak karşıma çıkıyor. Artık A2'yi bulduğum için ben A3'ü de biliyorum demektir. Buraya 7 koyarsam A3, şöyle yazalım. A3'ü 10 bulmuş oluruz. A4'ü hemen geçelim. A2'yi bulduğuma göre 21'den 8 çıktı, 13. A5 zaten 16 idi. Bakın örüntüye bakın. 3 katının bir fazlası, 3 katının bir fazlası, 3 katının bir fazlası. O halde 9, 3 katının bir fazlası, cevabınız Edirne. A1 verilmiş, A16 isteniyor. Bakın n artı 3 var. O zaman sınırınız n en fazla 13 verebilirsiniz. Çünkü 16'yı geçmeyecekti. A1, 1, A1'i elde etmeniz lazım. Bunun için de n'e 1 vermeniz yeterli. Hemen 1'i verdiğiniz A4 eksi A1. 2 çarpı 1'den burası 2 yaptı. N'e 2 verdiğinizde bakın hiçbir anlamı olmayacak. 3 verdiğinizde, ama şöyle yaparsam n'e ben burada 4 versem A7 eksi A4 ve 2 çarpı 4 8 olacak. N'e bu sefer şurayı 7 yapacağım. Bakın gideceğini görüyorum. Sizler de takip edebildiniz. 7'nin 3 fazlası eşittir 7'nin 2 katı. Sonra n yerine ne koyacağız? Burada A 10 olmalı. Yani 10 vereceğim. 10'un 2 katı. En son bakın 13 demiştik. Gerçekten de 13'ü koyduğumuzda istenen A16 elde ediyorum ve görüyorsunuz ki taraf tarafa topladığımda zaten şunların da gittiğini, burada istenen A16 eksi A1. A1 de 2 idi. Sağda da Gauss'tan da yapabilirsiniz. Burada az olduğu için çok rahatlıkla toplamı yapıyorum. 28, 28, 14. Bunları topladığınızda 70. O halde 16. Terim 72. Yani doğru cevabım Denizli olacaktır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.